Sevgilimi test etmek istiyorum. Hatta siz de onu tanıyorsunuz.
Sevgilim Gamze sizin zaten ekip arkadaşınız.
Ne haber?
İyi canım sen?
İyi ben.
Ya onun Allah belasını versin gerçekten var ya bıktım yemin
Bir de gelmiş bana Allah belasını versin diyor. Şu giydiğine bak.
aldatmak istiyorum.
Hı, öyle mi?
Baldan bile daha tatlısı.
Sürpriz karşında.
Ne oluyor burada?
Sürpriz sevgilini test et.
Herkese merhabalar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferit Boss. Bugün sevgili Test Et serimizin 33. bölümünde tam 33 bölüm arkadaşlar çektik.
Zaman geriye aksın.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sevgilini test et ilk bölümüyle yayındayız. İnsanlara sevgilin var mı soracağız. Sevgililerini test etmelerini isteyeceğiz. Ne ara buraya geldik?
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Bilmiyorum. İlk bölüm hatırlıyorum. Vallahi şu an biraz duygulandım. Aradan 33 bölüm geçmiş arkadaşlar. Nereden baksanız 33 hafta ve hiçbir şekilde aksatmadan her hafta bir bölüm atmışım. Yani buraya kadar geldik arkadaşlar. Bundan sonra da artık 50. bölüme kadar gider muhtemelen. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferit Boss. Bugün sevgili Test Et serimizin çok güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Yani izlemeyi unutmayın. Spoiler vermeyeyim ama çok üzücü bir bölüm oldu. Çok üzücü bir bölüm oldu. Hatta arkadaşlar ekip arkadaşımızı test ettik. Muhakkak bu videoyu izleyin çünkü daha önce görmüş olduğunuz ekip arkadaşlarımızdan birini test ettik. E, videoya geçmeden önce aşağı koyduğum Instagram, YouTube, Instagram ve e, TikTok adresimi takip etmeyi unutmayın. Ayrıca YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve videoların kesitlerini zaten TikTok, Instagram hesabımda paylaşıyorum. E, katıl bölümümüz var biliyorsunuz. Yüzleşmeleri katılda paylaşıyoruz. Videonun sonunda e, bitirdiğimiz kısımdan devamını olan saçmaladığımda konuşuyorum şu an. Arkadaşlar bildiğiniz gibi katıl bölümü var. Videonun sonunda bitiriyoruz ya onun devamı katılda oluyor. Yüzleşme kısmı o da sadece şu an e, 30 TL arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde katıla açıklama kısmından abone olabilirsiniz. Ve süper teşekkür göndererek de bize destek olabilirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Alo, merhabalar Sezgin Bey.
Merhaba Ferit Bey.
Baya Instagram'dan mesaj atmışsınız baya. Sevgilinizi test etmek istiyorsunuz sanırım. Buyurun nasıl yardımcı olabilirim size?
Evet, sevgilimi test etmek istiyorum. Hatta siz de onu tanıyorsunuz. Sizin ekip arkadaşlarım.
Tanıyorum. Ekip arkadaşımız. Ekip arkadaşımız kim?
Evet.
Ekip arkadaşımız kim? Kimden bahsediyorsunuz şu an?
Gamze'den bahsediyorum. Gamze benim sevgilim.
Bizim bizim Gamze.
Evet, evet.
Onu mu te- onun erkek arkadaşı mısın bu arada sen?
Evet, onun erkek arkadaşı.
Allah Allah bizim ekip arkadaşımızı test etmek istiyorsun. Yani bir sık- yanlışlık mı gördün yani bir sorun nedir tam olarak? Ben de şu an şaşırdım ne söyleyeceğimi bilmiyorum açıkçası. Normalde biz insanları test ediyoruz. İlk sefer böyle bir şey oldu. Vallahi Instagram'dan mesaj yazdığın için. Sorun nedir tam olarak? Neden dolayı test etmek istiyorsun?
Daha öncelerde biraz sıkıntı yaşamıştık. Hatta aldatılmıştım.
Gamze seni mi aldattı?
Ee, ondan Evet evet. Bu bayağı oldu ya.
Allah Allah.
Bayağı oldu. Bir buçuk sene falan önce olmuştu.
Tepkilerim çok ya.
Ama tabii barıştık ondan sonra problemi çözdük.
Hı hı.
Ama şu an işte biraz e, tedirginliklerim var, kuşkularım var biraz.
Tamam, e, istersen bana konum at hemen geleyim konuşalım. Valla bu iş biraz ciddi çünkü bizim ekip arkadaşımızdan bahsediyorsun. Aldatıyor diyorsun daha önce. Bir konuşalım. Meselenin aslı, aslı neymiş öğrenelim.
Tamamdır.
Tamamdır abicim görüşürüz. Arkadaşlar e, şu an Sezgin Bey'in attığı konuma geldim. Kendisinin evinde bekleyeceğiz. Ama bu bölümde biraz farklı bir şey olacak. Bana çok önemli bir konu olduğunu söyledi telefonda. Ekip arkadaşımızla alakalı. Tam olarak anlamadım ama bilmiyorum. Umarım düşündüğüm şey değil. Sanırım bizim ekip arkadaşımızla test etmek istiyor. Kendisini bekliyoruz. Bakalım gelsin detayları öğreniriz arkadaşlar kendisinden. Bu arada hava sıcak arkadaşlar. Vallahi yanıyorum yani. <laughs> Bir de şey keten göm...
Merhaba.
Merhaba. Sezgin Bey değil mi?
Sezgin, evet.
Memnun oldum ben de Ferit. Şöyle mikrofonu takayım. Sezgin Bey çok önemli bir konu var. Ekip arkadaşınız falan yazdınız da ben tam anlamadım olayı. Şimdi tam olarak sorun nedir?
Ee, benim sevgilim Gamze, sizin zaten ekip arkadaşınız çalışanlardan.
Kim? Onu mu test etmek istiyorsunuz?
Evet, onu test etmek istiyorum. Ya şöyle söyleyeyim hatta, e, bundan bir iki ay önce telefonunda normalde şifre vesaire herhangi bir şey yoktu. Bu aralar telefonuna şifre koymalar, işte kaçak göçek telefonla konuşmalar. Hani ben evet evet Gamze'den bahsediyorum.
Allah Allah. Bizim Gamze Hanım'dan bahsediyorsunuz.
Aldatırken daha önce yakalamıştım.
Daha önce aldattı sizi Gamze Hanım.
Evet, ya mesajlarını yakalamıştım sadece.
Şu an açıkçası çok şaşırdım. Çünkü bizim ekip arkadaşımız daha önceki bölümlerden hatırlıyorsunuz. Gamze Hanım'dan bahsediyor kendisi. Daha önce aldatmış o zaman sizi. Kaç senelik bir ilişkiniz vardı kendisiyle?
Ya şu anda iki senelik bir ilişkimiz var.
Hı hı.
Ee, şu an nasıl anlatayım? Normalde biz ciddiyiz yani. Aileler falan her şey tamam.
Hı hı.
Son zamanlarda dediğim gibi e, yani telefonlar vesaire işte bayağı sıkıntılar yaşatıyor bana. Hani sadece test etmek istiyorum ama güvenim var mı? Var. Hani yapacağını da düşünmüyorum ama
Yani böyle bir test yaparsak ondan gizli bir şekilde nasıl yapacağız onu bilmiyorum ama müsaitseniz geçelim yine ofiste detayları konuşalım olur mu?
tabii tabii olur.
Bizim diğer ekip arkadaşımızla da tanıştırayım sizi. Buyurun şöyle geçelim.
Tabii ki.
Sürpriz karşında.
Ne oluyor burada? Çekme sen de ya gerizekalı ama.
Parçasız insansın ya. Sana güvendim ya ben senin için canımı ver. Her şey para mı?
Kredi, kredi, kredi.
Her şey mi para?
Sen bakmasan başkaları bakar bana.
Bakmadım.
Senin koyayım ben gerizekalı. Sen Ferit Bey size Allah belanızı versin.
Sadece 30 TL ödeyerek kanalımızda olan yüzleşme sahneleri, gerilimli sahneler, kavga sahneleri hepsini izleyebilirsiniz. Yani bildiğiniz gibi videonun sonunda bitiriyoruz ya arkadaşlar. Devamını girip katıldan sadece 30 TL ödeyerek izleyebiliyorsunuz. Alta açıklamaya katılın linkini koyacağım. Bunun dışında da arkadaşlar 60 TL ödeyerek videoların katıl kısmına herkesten önce yani erken erişim olabilir. Herkesten önce izleyebilirsiniz. Sezgin Bey tekrardan hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk.
E, burada kısaca sizi tanımak istiyorum. Kaç yaşındasınız? Ne iş yapıyorsunuz? Gamze Hanım'la nasıl tanıştınız? E, neden dolayı bize başvuruda bulundunuz?
Aa, tabii anlatayım. Ee, yaşım 24. Gamze'nin yaşı da zaten 20.
Hı hı.
E, ben garson olarak çalışıyorum.
Hı hı.
İşte Gamze'yle zaten e, iş yerine geldi. Orada görüştük, tanıştık.
Hı hı.
Sonra sevgili olduk işte.
Kaç senedir bir ilişkiniz var?
İki buçuk yıl oldu şu an.
İki buçuk yıl. Güzel tamam.
E, ama işte bir şüphem şu şekilde. Sadece son bir 6 ay içerisinde bir telefonda işte şifre değiştirmeler, işte gizli gizli konuşmalar. Ya bilmiyorum hani onları bir şey yaptım sadece biraz kuşkulandım.
Peki daha önce aldatmak arabada bir şey dediniz ya tamam daha önce sizi aldattı mı yoksa öyle bir şey demiştiniz sanırım.
Evet evet daha önce aldatmışlığı var ama
Nasıl oldu olay? Yakaladınız mı yani? Nasıl oldu tam olarak?
ya mesaj olarak yakaladım.
Hı hı.
Mesajlarını yakaladım, komple yakaladım yani. Böyle böyle e, anlattı bana. Ben de dedim yani neden böyle bir şey yaptın? Ayrıldık tabii normalde. Aradan e, 7 ay falan geçti. Tekrardan barıştık. Çünkü ben çok seviyorum onu. Aşırı derece seviyorum.
Sevdiğiniz için mecbur barıştınız. Peki şu an aldattığını mı düşünüyorsunuz? Yine aynı şekilde mi davranıyor ondan dolayı mı?
Ya aynı bir kuşkum var.
Hı hı.
Evet. Yani e, aldatan bir daha mı aldatır veya gerçekten e, artık akıllanmış olup da hiçbir şey yapmaz, doğru şekilde ilerlerse herhangi bir problemimiz olmayacak. Hani buradan gülerek çıkmak istiyorum gerçekten.
İnşallah ben de onu umut ediyorum.
Normalde Ferit Bey e, sizler test ediyorsunuz insanları.
Evet evet sevgili test et diyorlar.
Ama bu sefer de ben test edilmişi etmek istiyorum. Ters bir köşe olacak büyük ihtimalle de.
Yani evet bizim ekipten. Umarım aldatma, aldatmazsın çünkü en azından tanıyorum seni. Yani çünkü test edeni test et- etmek istiyor sevgilin de. Buradan umarım sadık bir şekilde ayrılırsınız. Peki eğer size sadık kalırsa ne düşünüyorsunuz? Evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Ya tabii ki de. Zaten e, ciddi ilişkimiz var.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim hatta birlikte e, bir kızımızın ismini bile koyduk.
Hı hı.
Yani o hani hayallerimiz bayağı yüksek, bayağı büyük.
Ha, Evet. Şimdi sevgilinizi nasıl bir strateji oluşturabiliriz tavlamak için? Çünkü onun karşısına çıkmamız lazım test etmek için. Nasıl bir şey yapabiliriz?
Sen de tanıyorsun zaten.
Evet.
Ortaklaşa bir şey düşünelim.
O zaman şöyle yapalım. Bizim ekip arkadaşım Burak orada mı? Burak'ı çağırsanıza bir. Burak gelsin. Burak Gamze ile biraz samimiyeti vardı. E, O gelsin herhalde. Onunla bir konuşalım. Ne yapıyorsun kardeşim ne var ne yok? Ee, Sezgin Bey.
Me- Memnun oldum.
Şey,
Burak Bey ekip arkadaşımız. Aynı Gamze Hanım gibi. Ee, şimdi Burak Gamze'yi zaten tanıyorsun bizim ekip arkadaşımız.
Tamam.
Şimdi onun sevgilisi bize başvuruda bulunmuş Sezgin Bey.
Memnun oldum abi.
Ee, onu test etmemizi istiyorlar. Nasıl bir strateji oluşturabiliriz? Gamze seninle yakın herhalde. Onu şimdi bizim ekip arkadaşımız olduğu için açıkçası çok içim sinmiyor ama arkadaş da test etmemizi istiyor. Çünkü güvenmiyor. Daha önce de onu aldatmış.
Ha.
E, seninle arası yakındı.
Abi bir şey diyeceğim.
Nasıl bir şey?
Şimdi e, yaklaşık bir hafta falan oldu bana yazıyor. İşte takılalım müsait misin? Gel bize geçelim falan öyle mesajlar atıyor.
Nasıl yani? Evine mi davet ediyor seni?
Hı. Takılmak istiyor resmen.
nasıl ya?
Ya Bildiğin de işte gel vakit geçirelim.
Hmm.
İstersen ben geçerim onu şey denemek için.
Yani evet bu bile bir aldatma sayılır ama görmek istiyor musunuz? Yani test edebiliriz. Bu aslında söylediği bir aldatma ama bunu canlı bir şekilde görmek istiyor musunuz?
Aldatma tabii ki de. Görmek isterim tabii ki de.
O zaman nasıl yapabiliriz Burak? Nereye davet edebilirsin onu? Nasıl bir şey yapabiliriz? Hani test edebiliriz?
Abi en son bana diyordu ki e, denize mi ne gideceğim? Daha dün yazmıştı. De, e, dedi hatta sen yarın eğer izinliysen gel falan denize geçelim dedi. Dedim bakarım izinli günümde gelirim falan dedim de. Aslında ben bugün izinliyim abi. Bugün istersen söyleyeyim.
Hmm. Ha çıkmadın mı sen hala?
Yok yok.
Ha tamam.
Üstümü değiştiriyordum direkt. E, istersen ben ararım abi. Derim ki neredesin falan. Muhtemelen dışarıda yüzde yüz.
O da dışarıda değil mi şu an?
Hı hı, o da dışarıdaydı en son.
Tamam. Denize davet edelim o zaman olmadı onu. Denize çağır. Biz de Furkan'la İsmail'i gönderelim.
Tamam.
Beraber ikisi çekim yapsınlar orada.
Tamam.
Bir tane de gizli kamerayla sen çekmen lazım ama şimdi bu testi bilmeyen birine gizli kamerayı e, görmüyorlar. Bir şekilde gizliyoruz ama şimdi Gamze'yi bunu hiçbir şekilde uyandırmaman lazım. Çünkü o da bizim ekipten. Hani bizim stratejilerim bu biraz daha zor olacak Burak söyleyeyim sana.
Onu halledelim abi.
Çünkü test eden birini test edeceğiz. Yani bu zaten biliyor.
Gizli kayıt var bende. Telefonda gizli kayıt var. Telefon ekranı kapalıyken gizli kayıt yapabiliyor.
Tamam gizli bir şey. Ha, ekranı kapalıyken mi yapıyor?
Aha.
Tamam aynı, aynı o şekilde kullanalım. Furkan'la şeyin de gözükmemesi lazım. Biraz kılığını falan değiştirsinler, şapka falan taksınlar, gözlük falan.
Tamam.
Hiçbir şekilde belli olmamaları lazım. Ona göre gizliden bir çekelim.
Tamam tamam ayarlarım.
Yani umarım ama o söyledikleri benim biraz kafamı karıştırdı. Neyse o zaman hızlıdan bir görüşelim. Onunla bakalım ne oluyor tamam kardeşim.
Tamamdır abi ben o zaman geçiyorum.
Telefon görüşmesi yapalım. Umarım dediğim gibi aldatmaz. Siz de isterseniz salona alalım. Bir çay kahve içelim o zamana kadar bakalım ne oluyor. Sezgin tekrardan hoş geldin. Ee, şimdi vallahi açıkçası bunu yapmak hala içim biraz rahat etmiyor. Çünkü sonuç olarak deneyeceğimiz kişi ekip arkadaşımız arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki bölümlerimizde oynayan Gamze Hanım. Burak'la konuşmuş, daha öncesinde de konuşmuş. Burak diyor ki biraz daha konuşma şekli sanki Burak'tan hoşlanıyormuş gibi. O yüzden diğer ekip arkadaşımız olan Burak'ı gönderdim onu test etmek için. Şu an denizdeymiş. Burak özellikle onunla iletişimde kaldığı için onu denize çağırmış. Canı sıkkınmış herhalde sevgilinin. Biz de or- orada e, iki kişi ekip arkadaşımız gitti. Bir tanesi kenardan çekecek kamerayı gizli bir şekilde. Bir de Burak'ın kendisinde kamera olacak. Bilgin olsun. E, sonuçları hep beraber göreceğiz. Umarım aldatılmazsın çünkü ben de aldatılmanı istemem. Birazdan kız arkadaşın gel- gelecek herhalde. Şu an Burak onu bekliyor. Aradı telefonda. Onay verdiğin takdirde başlamış olacağız. Dediğim gibi umarım aldatılmazsın. Sadık kalır sana.
Ben geldim buradayım da sen neredesin?
Şu an Gamze gelmiş de birbirini göremiyorlar. Yakın yakınlar aslında. Burak'ın biraz gözlerinde biraz sıkıntı var bu aralar. Ondan dolayı muhtemelen göremiyor.
Tamam gel gel. Ay gördüm seni gel. Ha gel gel. Ne haber?
İyi canım sen?
İyi ben de. Nasılsın?
Nasılsın?
İyi valla.
<laughs> Aynı anda kalp kalbe karşıymış evet. İyi ben de ne yapayım plajdan geliyorum da.
Ee, neler yapıyorsun? Ha, çok kötü yakalandık.
Anladım.
Ee, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ferit Bey şu giyim tarzına bakar mısınız? Yani zaten giyim tarzından çoğu şey belli de aslında. Yani en azından hani ne bileyim bu kadar da açık giyinmez. Miami'de mi yaşıyoruz? Ben onu anlamadım zaten.
Evet sanki yani yurt dışında Amerika'da falan geziyormuş gibi şey yapmış ama Biraz daha rahat o konularda.
Bak, a- aynı ben de bir şey yapmıyorum yani. Plaja geldim biraz kafa dağıtmak için. Sen ne yapıyorsun başka canım?
Ha, güzel. İyi biliyorsun işte koşturuyoruz. E sen neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi ya işte ben de tatile geldim, plaja geldim kafa dağıtmak için. İşte ona da kafa dağıtmak denilirse yani.
Ha, seninki ne diyor? Bir şey bir şeyler diyor mu?
Ya onun Allah belasını versin gerçekten var ya bıktım yemin ederim bıktım yani.
Niye?
Bir de gelmiş bana Allah belasını versin diyor. Şu giydiğine baksana. Ya ben anlatamıyorum hala ya. Ben defalarca söyledim düzgün şekilde giyin. Hani bu kadar da açık giyilmez. Ya bir de bilmiyorum ya bakalım göreceğiz. Bakalım inşallah.
Benim gibi gül gibi kız gerçekten bıktırdı yani. Gerizekalı parası bitmiş ya. Parası erkeği ben ne yapacağım ki parası erkeği?
Hiçbir şey yani aranızda
Şu güzelliğime bakar mısın? Allah için güzelliğime, boyuma, posuma ben parası erkekle ne yapabilirim?
Benim anlamadığım yani Gamze'nin de böyle olduğunu bilmiyorum da çok saçma bir şey yani. Bir erkeğin parası olup olmadığını göre onun erkekliği ölçülmez ki yani. O zaman biz de kadının dış görünüşüne göre mi şey yapalım yani?
Her şey para olmuş ben zaten onu anlayamadım da. Hani seviyoruz ediyoruz. Bütün emekleri veriyoruz, harcıyoruz. Hani
Ya para konusunda ona para ver- vermiyor musunuz yoksa neden dolayı şikayet yani daha mı fazla istiyor yoksa verdikçe daha fazla mı?
daha fazla. Tabii ki de daha fazla istiyor.
Yetmiyor mu o verdiğiniz para yoksa?
Ben anlamadım ki yetmiyor herhalde. Ne yapsam yetmiyor.
Ne kadar maaş alıyorsunuz siz?
Dayanamam.
Ne iş yapıyorsunuz bu arada?
45 bin TL para alıyorum ben de. Garsonluk yapıyorum.
Garsonluk 45 bin TL para e, ne kadar tahmin harcıyorsunuz ona?
Yani aylık işte 30 bin TL rahatlıkla ikimiz harcıyoruz.
30 bin TL. Yani 30 bin TL güzel para arkadaşlar. Yani neyine yetmiyor ben de anlamıyorum şu an.
Ya biraz
Evet para göz olması biraz bu kırmızı çizgimiz diyebiliriz. Çünkü evlendiğiniz zaman da bu şekilde olursa sıkıntı.
Doğru doğru.
yani her şey para mı sence?
Ya her şey para değil evet ama yani adam da değil yani. Son zamanlarda çok değişti kendisi yani. Şerefsizleşmeye başladı.
Hmm.
Ferit abi ne yapıyor?
İyi onlar da ofiste. Ben bugün izinliydim. Buradan geçiyordum. Dedim bir arayayım bakayım neredesin. Geçen de zaten yazmıştın takılalım diye.
Hı hı, evet iyi yapmışsın.
O yüzden aradım.
Çok iyi yapmışsın gerçekten.
Hmm.
Ferit şu an seni izliyor canlı şekilde. Yani ekibimize aldığımız kişinin aldatılmasını izliyoruz resmen. Normalde bizim başkalarına örnek olmamız gerekirken şu an ben utanıyorum mesela. Yani ekipten biri böyle olduğu için. Ne yapacak Ferit abi izliyor.
Ya Ferit Bey görüyorsunuz değil mi dediklerini? Yok işte <clears throat> adam madam sanki kendisi de çok iyi de. Ya kaç paralık ben anlamadım ki bunun sevgisi de kendisi de karakteri de. Onu zaten bilmek gerekiyor ilk önce de. Amacın ne, sevgin ne ben anlamadım ama hala çözememiş değilim. Bilmiyorum bakalım ne olacak.
Daha neler var? Nasıl gidiyor?
Vallahi daha hiçbir şey yok. Havalar malum çok sıcak. Ah, yanıyorum.
Hmm. Fotoğraf alın çekilelim mi?
Fotoğraf mı? Olur canım çekelim tabii.
Hı.
Şu an hatta gruba resimlerini attılar. Beraber görüyorsunuz buradan da. Bu şekilde çok samimi bir şekilde. Resimler maalesef çok samimi.
Benimle bu kadar yakın kıyafetler giymiyor. Üstüne yetmiyor. Bana haber vermeden gidiyor denize. Bir de giydiğim mayoya bakar mısın? Zaten tam bir çıldırtıcı böyle. Hani şu an kendimi zor tutuyorum. Terlemeye başladım böyle sinirden artık.
Evet.
Bilmiyorum. Yani görüyorum, görüyorum. Büyük ihtimalle hatanın en büyüğünü yapacak. Ama bana değil de kendisine yapacak. Yani kaybettiği şeyin ne olduğunu bilmiyor. İlla görecek.
Sen de çok iyi geldin gerçekten yemin ederim. Kafam çok Allah bulaktı.
Niye bir şey mi oldu? Sezgin'den dolayı mı?
Sen dolayı, Sezgin'den dolayı gerçi.
Hmm.
Kalktığıma değmez ama. <laughs> Şerefsizin teki.
Ha.
Sürekli bir şekilde niye böyle şerefsiz falan diyor size? Yani şu anki ilişki durumunuzda kavga mı ettiniz bir sorun mu var acaba?
Herhangi bir problemimiz yok, sorunumuz da zaten yok. Şerefsiz demesini ben anlamadım zaten. Kendisi çok karakterli olsaydı zaten hem o lafı kullanmazdı ayrıca zaten beni arardı. Yani benden bir izin falan alırdı. Onu anlayamadım.
Şu an izin de izniniz de izni de yok zaten değil mi? Size söylemedi şeyini.
Yok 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 hayır hayır. Normalde işe gittim dedi bana. Denizde. Ve ondan sonra Burak'la buluşuyor. Onu anlayamadım zaten ayrı bir dert.
Yani arkadaşlar bilmiyorum da çok samimiler yani. Şu an iki ekip arkadaşım yan yana. Yani anlamıyorum. Normalde biz başka kişileri tavlamak için ekip arkadaşlarımızı gönderiyorum ama şu an bir ekip arkadaşımız diğerini tavlıyor. Çok saçma bir durumun içindeyiz şu an.
Hiç ilgisiz mi davranıyorsun? Nasıl?
Ya son zamanlara doğru ilgisi değişti gerçekten azaldı. Biriyle mi aldatıyor beni haberim yok yani.
Sürpriz karşında.
Ne oluyor burada? Çekme sen de ya gerizekalı ama.
Vasıfsız insansın ya. Sana güvendim ya ben senin için canımı ver. Her şey para mı?
Kredi, kredi, kredi.
Her şey mi para?
Sen bakmasan başkaları bakar bana.
Bakmadım.
Senin koyayım ben gerizekalı. Sen Ferit Bey Allah belanızı versin.
Sadece 30 TL ödeyerek kanalımızda olan yüzleşme sahneleri, gerilimli sahneler, kavga sahneleri hepsini izleyebilirsiniz. Yani bildiğiniz gibi videonun sonunda bitiriyoruz ya arkadaşlar. Devamını girip katıldan sadece 30 TL ödeyerek izleyebiliyorsunuz. Altı açıklamaya katılın linkini koyacağım. Bunun dışında da arkadaşlar 60 TL ödeyerek videoların katıl kısmına herkesten önce yani erken erişim olabilir. Herkesten önce izleyebilirsiniz.
Ya söylediğine bakar mısınız Allah aşkına ya? Birine aldatıyor mu falan diyor. Lan asıl öyle bir şey olsa zaten ben telefonumun şifresini değiştirmem veya telefonun şifresini senin bilmemen gerekiyor. Asıl yaptığın ben onu anlamadım. Size de söyledim gelmeden de önce. Telefonun bir anda şifresini değiştirmesinden ben zaten hala şüpheleniyorum. Hani gör, görüyorum da aslında çok böyle e, kendimi tutma zor tutuyorum. Gerçekten çok çok zor tutuyorum. Sinir böyle hakim olmaya çalışıyorum ama inşallah sonunda başım belaya girmez. O derece artık bir kriz geçirmeye başladım.
Ha işte mesajına baktım dedim bir arayayım bakayım neredesin? Yanına geleyim dedim buluşalım falan.
Çok iyi yapmışsın gerçekten. Benim de kafam çok dağınık ya. Allah kulak resmen.
Sezgin'den dolayı ya.
Evet ya gerizekalı kendisi. Parası bitmiş. Parası erkeğe ben ne yapacağım yani? Bir yerimi sokamam yani parası erkeğe. <laughs> Öyle.
Sürekli para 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 para. Yani ne olacak bu işler?
Ben anlamadım zaten.
Yani bu erkeklerin çektiği zorluklar nedir? Sürekli bir para para yani para kazı. Erkekleri niye böyle para olarak görüyorlar anlamıyorum yani. Sürekli bir erkeğin erkek olması şu an para yani. Ne kadar çok paran varsa o kadar çok erkek oluyorsun galiba kızların gözünde şu an anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Veya bu tarz kızların pardon genelleme yapmayalım da.
Yani anlamıyorum. Para sabahtan beri konuştuğu şeylere bakar mısınız? Para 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 para. Başka bir şey bilmiyor yani sanki.
Yani neden bu kadar çok para? Ben anlamış değilim.
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Yani bir aldatasım yok değil yani. Aldatmak istiyorum.
Hı, öyle mi diyorsun?
Evet tabii.
Senin gibi kızı niye şey yapıyor ben onu anlamadım.
Benim gibi gül gibi.
İlgisi, ilgisiz mi davranıyor yoksa başka bir şeyler mi yapıyor?
Salak aldatıyor mu ne bilmiyorum. İlgisiz de davranıyor. Son zamanlarda ilgisi azaldı.
Ha.
Kendinden haberi yok daha.
Büyük ihtimal ya başkası var ya da dediğin gibi parası bitti diye araya mesafe koyuyor.
Ama sıkıldım bıktım zaten. Bana göre değil böyle uzun süreli ilişkiler. Yani yoruldum.
İşte gördüğünüz gibi. Bana göre değil uzun ilişkiler. Ya işte yani sevmeyelim de ne yapalım? Hani seviyoruz yine böyle. Hani istediğini de alıyoruz. Yapmadığımız hiçbir şey kalmıyor. Canımızı veriyoruz. Ya bu bütün erkekler için geçerli zaten. Bence sadece benimle alakalı değil.
Evet.
Bütün erkekler canını feda ediyor. Kızlar için her şeyi yapıyor. Ama yine aynı yine aynı. Kadınlar neden sadece bir para için yani erkekleri bu şekilde görmesi ben hala anlamış değilim. Yani parasızlık da sevgili o kadar oldu. Yani her şeyin bu şekilde para olmasını ben çözemiyorum ya. Hani zaten birbirini seven iki çift varsa çalışılır, kazanılır. Birlikte ne varsa başarı elde ederiz.
Biriktirdi evet. Ya zaten seninle aç kalmayan bir kadınla yemek yememen lazım ileride yani.
Çok
Çünkü bir kadın seninle beraber zor zamanlarında yanında oluyorsa o kadın seninle beraber geleceğinde başarılı olmanı hak ediyordur. Mesela atıyorum senin yanında zor zamanlarında yanında oluyor. İleriye yönelik senin işleri tutturduğun zaman senin yanında yan koltukta güzel bir arabada oturmayı hak ediyor. Ama kötü günlerinde olma ama bu kızın derdi farklı benim anladığım kadarıyla. Uzun ilişki istemiyor. Bu tarz kızlar da var şu an yani sıkılıyor. Neden sıkılıyor onu da anlamıyorum ama yani burada olan sana oluyor çünkü sana umut veriyor. Yani sen de ona inanıyorsun bir şekilde çalışıyorsun kafanda onunla ilgili planlar kuruyorsun. Şunu yapacağız, bunu yapacağız, bunu yapacağız. Ama sonunda final bu şekilde oluyor maalesef. Ki görmediğim, daha önce görmediğim şeyleri söylüyorum ama bu ileriye gider muhtemelen yani.
hayalini ben kurdum.
Ya çok sıkıldım ya. Eve falan mı geçsek acaba?
Tamam olur. Fark etmez.
Bir viski falan içeriz yani artık. Yemin ederim kafamı dinle- dinlemek istiyorum.
Tamam gel o zaman geçelim o zaman.
Tamam canım benim geçelim.
Ya abi görüyor musun yaptığını Allah aşkına el ele tutuşuyor üstüne yetmiyor bir de evine çağırıyor. Bir de viski içeceğim diyor. Ya bu- Allah bin belanı versin senin ya. Belasını şimdi var ya.
Yani acaba el ele tutuşması, topuklu ayakkabı o
Ya abi ne <laughs> ne topu hadi onları öyle diyelim abi de Allah aşkına evine çağırıyor evine. Evine çağırıyor bir de viski içeceğim diyor. Ya bu böyle bir <laughs> pelik olabilir mi sence? Bu tam bir kaşarlık yani başka hiçbir şey değil.
Evet yani doğru yani topuklu ayakkabıyı geçtik eve çağırıyor şey yapıyor.
Arabaya geçelim o zaman.
Ha tamam olur. Nerede araba?
Ha şurayı park ettim park yeri yoktu.
Öyle mi?
Ha ya. Ferit abi bugün iz- ben izinliyim ya arabasını verdi. İstersen bekle arabayı çıkarayım. Öyle geç.
Hava da bayağı sıcak ya.
Ya yandım canım ya. Gerçekten vallahi yemin ederim çok kötü.
Ya sen en azından bikiniylesin. Ben üstümde gömlek var
Evet o, onu bile çıkarasım geliyor biliyor musun şu bikiniyi resmen.
diyorsun.
Çok yanıyorum aşırı
Abi ne, ne dediğinin farkında mısın? Bikini falan çıkarasım geliyor diyor ya.
Ne kalacak ki geriye?
Bu tam bir yani başka hiçbir şey değil yani. Bu, ya abi konuşuyor artık sinirden böyle çıldırmak üzereyim. Zor tutuyorum artık kendimi. Hala patlayacağım şu an artık. Gerçekten patlayacağım.
Çok tatsız ama sen.
Diyorsun istiyorsan ateşin söndürürüz tabii.
Öyle mi? <laughs> O derece kuvvetliyim diyorsun o konuda. Güçlüyüm diyorsun.
Her zaman.
Ya. Öyle mi?
Oo, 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 çok
Senin Allah bin belanı versin. Senin a**ına koyayım. Koydum seni. Senin için ben canımı verdim. Allah bin belanı versin lan. Kodumun kızına bak. Yaptığı harekete bak. Allah bin belanı versin ya. Defalarca bin belanı versin. Kodumun kızı. Ya. Ya abi ben bunu canım gibi sevdim ya. Ya bunun her hatasını ben sustum ya. Ben bunun için canımı verdim abi. Yapmadığım hiçbir şey kalmadı ya.
şu an arkadaşlar çok sıkıntılı görüntüler var burada. Ve istemeyeceğimiz yani onaylamayacağımız. Vallahi ne söyleyeceğimi ben de bilmiyorum. Biliyorum bu gerçekten çok kötü ama istersen bitirebilirim sevgili testi şu an.
Yok abi yok. Nasıl bir kaşar olduğunu görmem lazım. Nasıl bir insan olduğunu görmem lazım.
Baldan bile daha tatlısın.
Bir de gelmiş baldan tatlısın diyor ya. Utanmaz anlamaz şerefsiz. Ben artık ne konuşacağımı da bilmiyorum ya. Ben bu kadar şerefsiz bir insan görmedim ya. Gerçekten iki yılım harbiden haram zıkkım olsun ya.
Senin tadını daha çok merak ediyorum ben.
Ya. Ah yandım. Kucağına gelebilir miyim aşkım?
Benim için fark etmez.
Tamam aşkım.
Gel direkt gel.
Ay. Telefon şunu
Sürpriz karşında.
Ne oluyor burada? Çekme sen de ya gerizekalı ama.
Ahlaksız bir insansın ya. Sana güvendim ya. Ben senin için canımı ver. Her şey para mı?
Kredi, kredi, kredi.
Her şey mi para?
Sen bakmasan başkaları bakar bana.
Bakmadım.
Senin koyayım ben gerizekalı. Sen Ferit Bey size Allah belanızı versin.
Sadece 30 TL ödeyerek kanalımızda olan yüzleşme sahneleri, gerilimli sahneler, kavga sahneleri hepsini izleyebilirsiniz. Yani bildiğiniz gibi videonun sonunda bitiriyoruz ya arkadaşlar. Devamını girip katıldan sadece 30 TL ödeyerek izleyebiliyorsunuz. Alta açıklamaya katılın linkini koyacağım. Bunun dışında da arkadaşlar 60 TL ödeyerek videoların katıl kısmına herkesten önce yani erken erişim olabilir. Herkesten önce izleyebilirsiniz.
Allah belanı versin ya. Yemin ederim abi ben böyle bir şey görmedim. Lanet olsun ya. Ya Allah binlerce kez belanı versin senin ya. Ya abi böyle bir kaşarlık var mı? Gözünü seveyim ya. Ya ben bunun için ya her şeyi yaptım ya bu, bu yapılmaz ki Allah için ya. Allah için artık yeter ya.
Yeter ben senin için canımı verdim lan. Abi kucağına oturmak nedir gözünü seveyim ya. Allah aşkına ya.
Ben de bunu beklemezdim arkadaş yani. Çünkü yani artık yani gördüğümüzü gördük yani. Yani bu bilmiyorum söyleyecek benim de sözüm yok. Çünkü ekip arkadaşım hani böyle olduğunu bilmiyordum.
Aşkım.
Şuradan bakmam lazım.
Başka neler yapıyorsun?
Ya aynen. Arada sırada spora gidiyorum. Fitness'e gidiyorum bu arada. Yeni kaydoldum bu arada.
Öyle mi? Kaç senedir gidiyorsun spora?
Biraz daha yeni kaydoldum ya. Biraz kas yapmayı düşünüyorum.
Öyle mi? Böyle de çok tatlısın biliyorsun.
Biraz daha kaslı olursam daha iyi olur.
Yakışır sana.
Benim ya- yanıma yakışan sensin aslında biliyor musun?
Ya öyle mi? Ama yani Ferit abinin haberi var mı bundan? Haberi olmasın yani.
Yok yok ben söylemem merak etme.
Sen eminsen ben bir şey demiyorum.
Hepsini buradan görüyorum. Yaptığım bütün iğrençlikleri erkek arkadaşımla beraber buradan izliyorum. Ferit abinin haberi olmasın. Ferit abinin her şeyden haberi var. Benden gizli saklı zaten bir şey yapamazsın. Ayrıyeten bunu söylemen yerine utanman gerekiyor bence. Şu an yüzünün kızarması lazım mesela bunu söylemek yerine. Yaptığın bu hareketten dolayı. Çünkü sevgilisi olan bir insansın sen. Yani sonuç olarak sadece umut kızlara verilmez ki. Berke'ye de umut vermişsin sen burada. Onu inandırmışsın. O da kafasında olan seni sevmiyor aslında. Kafasında olan bir insanı sevmiş farklı gördüğü için. Şu an yaptığım bence yüz kızartıcı bir şey. Bilgin olsun yani. Ferit'in haberi var. Ayrıyeten erkek arkadaşının da haberi var. Ve iyi ki haberi var şu an yani gerçekleri öğreniyor. Yazık değil mi bu adama yani? Çalışıyor, emek veriyor. Gelmeden önce de konuştuk. Saatlerce çalışıyor sırf sana aylık bir şeyler almak için. Aylık sana 20 bin, 15 bin, 30 bin masraf harcıyor yani bu insan. Yazık değil mi bu insana? Bunu görmesi şu an çalışmaya devam ederek hayatının ömrünü hiç onu sevmeyen birine para harcayarak geçirecek. Yanlış mıyım?
Çok doğru. <clears throat> Çok doğru. Çok doğru. Bitti. Artık işte bir şey kalmadı. O kadar emeğim de çöpe gitti. De o kadar hayallerim vardı abi. Allah'tan ki başvuru yaptım. Gerçekte de gördüm. Ben ne diyeyim ki abi ya? Ya gerçekten ne diyeyim ki? İnsanlar gerçekten hani ne bileyim. Ama işte böyle o kadar uğraşıyorsun, didiniyorsun, çaba sarf ediyorsun, hayaller kuruyorsun. Sonuçlar bu.
Yok sürekli zaten milleti test ediyoruz. Bu sefer kendi ekip arkadaşını patlatacak değilim değil mi?
Yani haklısın.
Yine senin gibi hiç patlatmam.
Bir zahmet tatlım. Boyun kaç?
1.84. Senin?
Ya 1.70.
Kısa değilsin Allah'tan.
Sezgin kısa mı?
Sezgin 1.80 onun boyu.
1.80. Ha benden kısa.
Ya parası yok o gerizekalının da. Başlarda iyiydi bana karşı her türlü her konuda. Şu anda battı yani resmen. <laughs> Biraz da ben batırdım. İyi yaptım.
Galiba sen çok para yiyor.
Çok para harcıyorum aşkım.
Abi şu söylediğine bakar mısın? Abi ben gidiyorum artık. Var ya ağzını yüzünü...
Kardeşim sakin olmanı rica ediyorum. Gidelim yüzleşmeye.
Abi sakin makin yok abi artık yeter yani. Ben iki saattir sustum sustum.
Her şey para benim için ne yapıyor? <laughs> Parası hiçbir şey olmaz.
Peki cidden para mı aşk mı desen hangisini seçersin?
Hmm. Kesinlikle para. Aşk gelip geçici. Yarın hevesim geçebilir.
Ha diyorsun para varsa aşk da olur.
Para varsa aşk da olur. Çünkü aşklarım olur.
Hı, paranın bittiği yerde aşk da bitiyor diyorsun.
Kesinlikle. Aslında aşk paradan oluşuyor.
Tamam. Şuraya park edeyim geldik.
Alışveriş merkezine niye geldin?
Sana sürprizim var ya burada bir yerde.
Ya öyle mi?
Hı. Geldik hem sana alışveriş yapalım hem de sana sürprizimi vereyim.
Ya çok mutlu.
Hazır mısın sürprizi görmeye?
Nasıl?
Sürpriz karşında.
Ne oluyor burada?
Sürpriz sevgilini test et.
Böyle sürpriz mi olur?
Aşağıya in aşağıya.
Salak mısın sen gerizekalı?
Sürpriz karşında.
Ne oluyor burada? Sen çekme sen de ya gerizekalı.
Fatih tasti ya.
Amına-
Sana güvendim ya ben senin için canımı ver. Her şey para mı?
Kredi, kredi, kredi.
Her şey mi para?
Sen bakmasan başkaları bakar bana.
Bakmadım.
Senin koyayım ben gerizekalı. Sen Ferit Bey size Allah belanızı versin.
Ya.